Ergan Dağı Kayak Merkezi bu yıl sezonu erken açtı. Kar kalınlığının 80 santimetreye ulaştığı Ergan Dağı'nda özellikle hafta sonunda büyük yoğunluk yaşanıyor ve vatandaşlar, kayakseverler Ergan Dağı'na akın ediyor. Ergan Dağı Kayak Merkezi'nde bu yıl sezonun erken açılmasıyla birlikte kayak sezonu başladı ve Türkiye'de en fazla kar kalınlığının olduğu 80 santimetre ile Ergan Dağı Kayak Merkezi kayakçıların tercihi oluyor ve özellikle hafta sonunda Ergan Dağı'nda büyük yoğunluk yaşanıyor. Evet, Ergan Dağı'nda kayak sezonu bu yıl erken açıldı. Tesis hakkında bilgi verir misiniz? Nasıl? Pistler nasıl? Kar nasıl?
Vallahi şu an testimiz biliyorsunuz iki etaptan oluşuyor. Şu anda birinci etapımız ve T barımız açık. İkinci etapımızda yarın öbür gün açmayı planlıyoruz.
Yeterli kar var mı?
Şu anda yeterli karın fazlası var. Karda yana sıkıntı yok. Yani üstüne de karlama yaptık zaten. Destekledik karımızı. Sezon boyu yetecek karımız var. Sıkıntı yok.
Evet, siz ne diyeceksiniz?
Vallahi abi ben ilk defa kayacağım. Öğretecek bana. Çok heyecanlıyım. Çok da kolaymış diyor ama bakalım.
Peki kayağa yeni başlayacak kişiler için kurslar düzenleniyor mu? Çünkü bunu çok soruyorlar. Nasıl öğreneceğiz kayağı?
Evet, düzenleniyor. Özel ve grup derslerimiz oluyor. Bunu zaman zaman Gençlik Spor, Belediye, Milli Eğitim de yapıyor. Onları takip edebilirler. Onun dışında dediğimiz gibi burada özel derslerimiz de oluyor.
Gece kayağı da var galiba.
Tabii gece kayağı da 6 ile 10 arası. Havamız her gün değil.
Her gün var mı?
Cuma, cumartesi, pazar var şu anda. Gece muhteşem bir ambiyans var. Herkes, bütün Erzincan'ı buraya bekliyoruz yani.
İlgi nasıl?
İlgi dün devasal yani gündüzden kalabalıktı dün akşam. Çok iyiydi.
Peki, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Size de kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Evet, başladı bu yıl, erken başladı daha doğrusu kayak sezonu.
Evet.
Nasıl pistlerin durumu?
Valla pistler gayet güzel. Bugün birinci etabı da açtık. Yukarıda zaten zirvede 1 metrenin üzerinde kar var. Ufak şeyler var ama çok süper yani. Tüm kayak severleri bekleriz.
İlgi nasıl? Kayakçılar tercih ediyorlar mı Ergan'da?
Tercih ediyorlar dışarıdan. Ben kendim zaten kendi kulübüm var. Erzincan Kayak Kulübü. Dışarıdan çok yazan var, çok gelen var. Yani tüm kayak severleri bekliyoruz.
Öğretiyor musunuz kayak aynı zamanda?
Öğretiyorum yani, aynı zamanda kayak eğitmeniyim.
Peki bir kişi kaymayı, işte durmayı, dönmeyi ne kadar sürede öğreniyor?
Ya bu küçüklerde daha kolay oluyor. Çünkü kemik yaşı gelişmiş çocuklarda 4 yaşında başlayabilir. Küçük çocuklarda 12 12-18 yaşına kadar 1 saat, 1,5 saatte tamamen mantığını kavrar. Ama yetişkinlerde bu biraz daha şey oluyor. Bir de şeyle alakalı, spora yatkınlığıyla alakalı. Küçük yaşta spor yapmışsa bir saat bile sürmüyor.
Peki şimdi kayak aslında pahalı bir spor aslında ama malzemesi olmayan vatandaşlar buradan temin edebiliyorlar mı?
Evet, pahalı.
Kiralayabiliyorlar mı?
Burada kayak odamızda snowboard, kayak, eldiven bütün ekipmanları kiralayabiliyorlar ve Türkiye'nin en fiyat konusunda en iddialı tesisiyiz. Erzincan'da Ergan Dağı Kayak Merkezi kayak odasından uygun fiyatlar yok. Biz zaten sürekli sosyal medyada paylaşıyoruz. Benim de sayfam var. Oradan da ben sürekli paylaşım yapıyorum. Çok yoğun bir talep var. Özellikle şimdi Ocak sömestr'da ben iddia ediyorum patlama yapacak yani.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Nasıl kayabiliyor muyuz?
Evet.
Kaç yıldır kayıyorsun?
5 yıldır.
5 yıl. O zaman sen iyice usta oldun.
Evet. Yani. <laughs>
Nasıl kayak imkanı? Tabii şu anda kar da erken yağdı.
Evet. Pist gayet güzel. Herkes geldi yani. Kuzenlerle geldik hep beraber.
Yoğunluk var.
Yoğunluk var. Herkesi bekliyoruz.
Peki Ergan'ın haricinde başka bir kayak tesisinde de kaydın mı sen? Yoksa sadece Ergan mı?
Evet. Palandöken'de de kaydım. Palandöken'in pisti Ergan Dağı'na göre daha dik. Ergan Dağı'nın pisti daha, yani nasıl diyeyim, daha yumuşak, daha kolay kayılıyor.
Ve Türkiye'nin kesintisiz kayak yapılabilecek 17 kilometreyle tek kayak merkezi değil mi?
Daha zevk veriyor. Evet. Ve insana daha zevk veriyor Ergan Dağı. Daha yumuşak bir pisti var.
Evet.
Herkesi Ergan Dağı'na bekliyoruz.
Evet, sen ne diyeceksin? Sen de zannedersem tam takım hazırsın.
Yani evet. Lisansım falan da vardı 2 sene önce, yani yarışmaları şey yapıyordum. Pist olarak güzel güzel, Palandöken'de de kayıyoruz hani. Orası kalabalık oluyor hani, büyük şehir. Yani öneririm burayı yabancılara, turistlere, hani memleketimize.
Evet, Türkiye'nin her yerindeki kayak severleri davet edelim değil mi?
Yani oteller de şey oluyor gitgide yapılıyor.
Yapılıyor. Sosyal tesisler de aynı.
Evet, futbol takımları, yarışmaya gelen oyuncular, yani güzel olur.
Sporcu grupları.
Evet. Yani bekliyoruz.
Evet.
Evet, merhaba.
Merhabalar.
Snowboard için geldin.
Aynen.
Nasıl pistte? Tabii snowboard çok farklı bir alan. Alıştın mı, güzel kayıyor musun?
Ya ben 12 senedir kayıyorum zaten. Bu da Erzincan'a bu dördüncü gelişim olması lazım. İstanbul'dan geldim. Güzel.
İstanbul'dan kayak için mi geldin?
Aynen. Aynen.
Kaç gündür buradasın?
Bugün ilk günüm. Yarın dönüyorum, hafta sonu kaçamağı.
Nasıl buluyorsun Ergan Dağı'nı? Kayak tesisini, pistleri?
Pistler bence oldukça güzel. Özellikle ikinci etap açılırsa çok daha güzel olur tabii ki ama şu anki kar durumu ona elverişli değil büyük ihtimal. Haftaya herhalde kar yağacak gibi duruyor. O zaman tabii ki daha güzel olur ikinci etap açıldığı zaman. Genel fiyatları çok ucuz bence. Avrupa'ya kıyasla falan neredeyse 5'te biri fiyat falan yani.
Öyle mi?
Evet.
Türkiye'deki diğer kayak tesislerine göre nasıl?
Türkiye'de ya şöyle söyleyeyim. Yani Uludağ'ın üçte biri fiyatında genel her şey. Bence şey de daha güzel. Hem çok kalabalık değil Uludağ kadar. Hem de pistlerin genişliği olsun. Bakımı olsun. Genel güvenlik önlemleri vesaire gayet güzel.
Peki şimdi snowboard zor değil mi?
Yani değişir. Ben çocukluktan başladığım için o bir nevi kas hafızası gibi olduğu için ben de bana çok zor gelmiyor. Ama tabii ki biraz da şeyle alakalı, kaldığınız süreyle alakalı. Yani şimdi başlayıp da iyi bir noktaya gelebilirsiniz. Çok pratik yaptıkça.
Evet. Merhabalar.
Merhabalar.
Evet, Ergan Dağı'na kayak için geldiniz.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz Ergan Dağı'nı?
Biz çok memnunuz. İstanbul'dan geldik. Daha önce de Uludağ ve genel olarak Sarıkamış'ta kayıyorduk.
Akşam yiyeceğiz işte otele gidince.
Çok duyduk ve çok methettiler bize grubumuzda özellikle. Buraya geldik, çok memnunuz. Pistler çok geniş.
İstanbul'dan kayak için geldiniz.
Evet, 3 günlüğüne geldik. Sırf burayı merak ettiğimiz için geldik.
Peki aradığınızı bulabildiniz mi? Yani
Kesinlikle. Yani o övdükleri kadar varmış, hatta fazlası varmış. İkinci kısım herhalde henüz açılmamış ama ona rağmen birinci kısım bayağı yeterli ve güzel. Pistlerin genişliği, buradan da tekrar teşekkür ediyorum emeği geçen herkese. Pistler gerçekten çok güzel. Hem pistlerin düzeltilmesi olsun, çalışmalar bayağı olmuş. Karlar,
kesintisiz 17 kilometre kesintisiz kayak yapılıyor.
evet. Kayarken yoruluyoruz yani, bayağı güzel, bayağı keyifli. Herhalde ikinci etapta açıldığında daha çok keyifli olacaktır.
Peki diğer arkadaşlarınıza da tavsiye edecek misiniz Ergan Dağı'nı?
Çok. Bize tavsiye edenlerin abarttığını düşünüyorduk. Açıkçası şu an buradan onlara selam olsun. Abarttıkları kadar varmış. Gerçekten çok iyiymiş.
Bu ilk gelişimizde ama son olmayacak.
Siz de mi İstanbul'dan geldiniz?
Yok, ben Bursa'dan geliyorum. Uludağ'ı bıraktık, buraya geldik. Uludağ sezonu açmadı. Burası bayağı cazip. Kars'tan sonraki ikinci rotalarımızdan diyebiliriz. Kars bence Türkiye sıralamasında ilk bire oynar yani. Burası da ilk üçe oynar. Bayağı etkili. Güzel yani.
Yani böyle uzun yıllar kayak yapmış birinin bu şeyleri söylemesi gerçekten çok güzel Ergan Dağı için.
Ya uzun yıllar değil. Ben 2020'den beri yapıyorum. Çok geç başladık. 30 yaşında falan başladık. Şu an 34 yaşındayım. Yani keşke daha erken başlasaydık. Öyle yani.
Peki Ergan Dağı'nı tavsiye ediyor musunuz arkadaşlarınıza, dostlarınıza, sporculara?
Tabii ki çok güzel. Beğendik yani. İlk gelmiş olmamızdan bugün ilk günümüz.
Kesinlikle bir daha geliriz yani. Eşimize, dostumuza, arkadaşlarımıza tavsiye ederiz.
Peki, teşekkürler, kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, merhaba.
Merhaba.
Ne zamandır kayıyorsun?
3 yıl oldu.
3 yıl oldu. Peki şimdi bak arkadaşların genelde soruyorlar işte kayak zor mu? Düşer miyiz? Korkuyorlar. Sen onlara ne diyeceksin? Kayak kolay bir spor mu?
Yani. Bilenler kolay.
Merhaba.
Merhabalar.
Evet, nasıl gidiyor? Sezon erken açıldı.
Yani çok mutluyuz. Türkiye'de ya da Türkiye Erzincan tarihinde Kasım ayında kayak yapmak hiç aklımıza gelmezdi. Çok güzel bir doğa olayı oldu. Kar erken yağdı. Çok mutluyuz.
İlgi var mı? Şu anda sporcu grupları da başka farklı illerden gelmiş.
İlgi görüyoruz onu. Şu anda Erzincan bir adım önde olduğu için Türkiye'de kayak severlerin çoğusu hemen ilk tercihler Erzincan oluyor, Ergan Dağı oluyor. Yoğun bir ilgi var. Tesisimiz de çok güzel, pistimiz de çok güzel. Ondan dolayı görüyorsunuz güzel bir şenlik havasında kayak yapılıyor.
Peki şey nasıl? Sosyal tesisler?
Çok güzel, sayın yöneticilerimiz çok güzel bir tesis yaptılar buraya. Hem günübirlik hem de kalmalı çok güzel tesislerimiz var. Tüm Türkiye'yi buraya kayağa ve günübirlik tesisimize davet ediyoruz.
Özellikle hafta sonlarında yoğunluk yaşanıyor. Bir de gece kayağı da var.
Gece kayağı da var. Dün de buradaydık. Güzel bir şenlik oldu. Biz aynı zamanda yamaç paraşütü yapıyoruz Erzincan'da doğa sporlarından. Geldik biz de kayakla artı yamaç paraşütünü birleştirdik. Güzel bir görsel verdik. Güzel bir etkinlik yaptık. Hafta sonları bildiğim kadarıyla gece kayağı da güzel oluyor. Yapacak ve yapıyoruz da.
Sağlık Müdürümüz Doktor Cihan Tekin'le birlikteyiz. Hocam siz de zannedersem kaymak için mi geldiniz yoksa denetlemeye mi geldiniz?
Kaymak için geldik. Hem ekiplerimizi bir ziyaret edelim hem de bir kayak pistinde biz de bir şansımızı deneyelim istedik.
Ne zamandır kayıyorsunuz? Yani profesyonel misiniz yoksa yeni mi başladınız?
Yok, ben geçen sene başladım.
Öğrendiniz mi?
Yuvarlana yuvarlana <laughs> iniyoruz. <laughs> Yok şöyle, henüz daha öyle profesyonel seviyesinde bir şeyimiz yok. İşte düşe kalka bir şekilde geliyoruz ama çok zevkli. Yani herkese şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel bir spor. Hele hele öğrendikten sonra çok daha keyifli.
Şimdi farklı illerden gelen sporcuları gördük hocam.
Adrenalin yüksek.
İstanbul'dan, Bursa'dan sırf kaymak için Ergan Dağı'nı tercih etmişler ve fiyatlarının da çok uygun olduğunu söylüyorlar.
Bu konu kesinlikle doğru. Şöyle, sezonu açan ilk kayak pisti biliyorsunuz Erzincan. Türkiye'de karın erken yağmasıyla birlikte hakikaten çeşitli sporcular da gelip burayı tercih ediyor. Fiyat olarak da baktığınızda diğer kayak tesisleriyle kıyaslandığında ciddi anlamda bir indirim söz konusu. Tabii burada özellikle özel idarede, burada başta Sayın Valimiz olmak üzere Vali Yardımcımızın çok ciddi bir emeği var bura üzerinden. Vatandaşın buradan faydalanması, spor aktivitelerinin burada iyi bir şekilde yapılması, aynı zamanda Erzincan'ın tanıtımının, Ergan'ın tanıtımı açısından fiyatlar gerçekten makul. Ben şiddetle tavsiye ediyorum. Erzincan'a buyursunlar, gelsinler, bizim misafirimiz olsunlar.
Burada hem Erzincan'ı tanısınlar hem de spor yaparak keyifli vakit geçirsinler diye ben herkesi davet etmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, UMKE ekibi olarak siz de Ergan Dağı Kayak Merkezi'nde görev yapıyorsunuz. Nelerle karşılaşıyorsunuz? Nasıl müdahaleler oluyor? Anlatır mısınız? UMKE burada ne yapıyor?
Erzincan İl Sağlık Müdürlüğü bünyesi çatısı altında biz burada görev yapıyoruz. Daha çok düşme ve travma vakalarında ilk müdahalede yer alıyoruz. İlk müdahalelerin ardından 112 ile hastaneye naklini sağlıyoruz.
Evet. Bu paletli araçlarla mı çıkıyorsunuz yukarı?
Jaklar çıkıyor, biz onlarla beraber yardımcı olarak, ekip olarak çıkıyoruz. Beraber aşağı vakayı alıyoruz.
Peki bu sezon öyle önemli bir vaka oldu mu?
Henüz almadık. Umarım almayız.
İnşallah olmaz.
Şu ana kadar büyük bir yaralama, ciddi bir vakamız olmadı.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.